Evet, şimdi beni çok iyi dinleyin. Planımızı anlatıyorum, tamam mı? Kerem komiseri bitirecek o harika planı açıklıyorum. Tabii ki patron, açıklayabilirsin. Kerem komiseri nasıl bitireceğiz? Biliyorsunuz ki Kerem komiser bizim düşmanımız. Onu etkisiz hale getirmemiz lazım.
Evet patron, seni anlıyorum. Peki ben ne yapacağım? Benden ne istiyorsun patron?
Kerem komiser çok güçlü. Onu yenemiyoruz ve onu içten fethedeceğiz.
Peki burada benim görevim ne olacak patron?
Senin görevin şu. Kerem komiseri kendine aşık edeceksin, anladın mı? Ve Aslı polisle ayrılmalarını sağlayacaksın.
Tamamdır, o iş bende, siz merak etmeyin. İsteyip de kendime aşık edemeyeceğim hiç kimse yok.
Güzel. Böylece Kerem komisere kötülük yapacağız. Onun yuvasını yıkacağız. Ve böylelikle Kerem komiseri etkisiz hale getirebiliriz. Onu Aslı polisle ayırmamız gerek. Bu görev senin. Şimdi şehre gidiyorsun. Ve Kerem komiseri kendine aşık ediyorsun. Gerisini bize bırak. Adamlarımla birlikte gerisini biz hallederiz.
Tamamdır, siz merak etmeyin. Hemen şehre gideceğim ve Kerem komiseri kendime aşık edeceğim.
Sana güveniyorum Zehra. Bunu yapabilirsin. Hadi bakalım. Evet değerli yolcularımız, Minecraft şehrine gelmiş bulunmaktayız. Hepiniz bu durakta inebilirsiniz. Primes Turizm'i tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Tekrar bekleriz. Minecraft şehrine geldik. Burası son durak. Hepiniz inebilirsiniz.
Tamamdır, işte Minecraft şehrine geldim. Şimdi yapmam gereken tek şey Kerem komiseri bulup onu kendime aşık etmek. Bekle beni Kerem, göreceksin Aslı'yla seni ayıracağım. Kerem komiser benim olacak, onu kendime aşık edeceğim. Öyle ya da böyle.
Eyvah, saat kaç oldu? İşe birazdan geç kalacağım. Bir an önce çıksam iyi olur. Canım ailem, ben çıkıyorum, işe gidiyorum, tamam mı? Görüşürüz Aslı polis.
Görüşürüz aşkım, sana kolay gelsin.
Sağ ol aşkım, sağ ol, seni şöyle bir öpeyim. Muah, seni çok seviyorum. Akşama görüşürüz. Çocuklar ben işe gidiyorum. Hadi bakalım akşama görüşürüz. Evde yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Merak etme babacığım, yaramazlık yapmayız biz.
Hadi bakalım çocuklar, sonra görüşürüz. Bugün yakalamam gereken bir sürü hırsız var. Şöyle iş yerine de gideyim, geç kalmayayım yani. İşe geç kalırsam patron çok kızar. Neyse arabaya bineyim de arabayla gideyim bari.
İşte sonunda gelebildin Kerem komiser. Gel bakalım gel. Sen daha neyle karşılaşacağını bilmiyorsun.
Ya oğlum mal mıyız?
Tamam der, arabayı park ettik, şöyle içeri doğru geçebiliriz.
Kerem Bey, bir dakika durur musunuz?
Hı, efendim bana mı dediniz hanımefendi?
Şey, evet Kerem Bey, size seslenmiştim.
Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim? Bir sorun mu var yoksa?
Şey yok, ben size bir şey soracaktım aslında.
Tabii ki hanımefendi, size yardımcı olmak benim görevim. İstediğinizi sorabilirsiniz, buyurun.
Şey, ben sizi uzaktan gördüm de çok yakışıklısınız. Gerçekten size aşık oldum galiba.
Hı, hanımefendi bir dakika, şaka mı yapıyorsunuz siz ya?
Hayır, şaka yapmıyorum. Gerçekten sizi ilk gördüğüm anda aşık oldum size. Çok yakışıklısınız.
Anladım. Peki teşekkür ederim hanımefendi.
Şey acaba, acaba benimle kahve içmek ister misiniz? Sizi daha yakından tanımak isterim. Hatta isterseniz bize gidelim.
Hanımefendi yani bunu duymamış olayım. Ben evliyim ve karımı çok seviyorum. Ayrıca benim çocuklarım var yani. Lütfen bu söylediğinizi duymamış olayım yani.
Ay boş verin karınızı, ne olacak? Karınızın haberi bile olmaz, duymaz bile. Sizin gibi yakışıklı birini kaçıramam ben.
Hanımefendi vallahi saçmalıyorsunuz şu anda yani. Aslı polis bunu görseydi ikimizi de keserdi.
Merak etme, Aslı'nın haberi olmaz. Lütfen Kerem, lütfen, lütfen, lütfen.
Hanımefendi saçmalamayın, ben şimdi gidiyorum. Bir daha da sakın beni bu konuda rahatsız etmeyin.
Sen git bakalım git, göreceksin. İstediğin yere git, yine de benim olacaksın Kerem.
Tövbe tövbe, bu nedir ya, sapık mıdır nedir? Beni de akıllısı bulmuyor ki arkadaş. Aslı polis böyle bir şey olduğunu duyarsa beni doğrar yani. Tövbe tövbe.
Aa, planım işe yaramamış olabilir. Sıra B planında. Şimdi Kerem komiseri arayıp buraya çağıracağım. Telefon çalıyor.
Hı, ihbar geldi. Alo alo, buyurun polis merkezi buyurun.
Alo merhabalar, polis mi? Az önce tanışmıştık, hatırladınız mı beni? Benim adım Zehra.
Hı, yine mi siz hanımefendi? Bir daha beni rahatsız etmeyin demedim mi? Ben evliyim, bırakın peşimi.
Hayır, yanlış anladınız. Ben bir ihbarda bulunacaktım. Acilen evime gelin. Acil durum var. Lütfen evime gelin.
Hı, acil durum mu? Tamamdır, hemen evinize geliyoruz hanımefendi. Siz sakin olun.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Lütfen acele edin. Çok zor durumdayım. Evime birileri girdi. Lütfen yardım edin. Çok kötüyüm.
Tamamdır hanımefendi, hemen geliyoruz, merak etmeyin, hemen orada olacağız.
He komiserim ne oldu? İhbar mı geldi?
Evet çocuklar, ihbar geldi, hırsızlık ihbarı. Ben hemen ihbara gidiyorum, siz burada bekleyin tamam mı? Hadi görüşürüz.
Gel bakalım Kerem. Bu sefer tuzağıma düşeceksin. <laughs>
Tamamdır, işte geldik, ihbar gelene burası olmalı. Hemen geliyorum hanımefendi, dayanın lütfen. Polis polis, açın kapıyı polis, geliyorum hemen geliyorum.
Hı, Kerem Bey sonunda gelebildiniz.
Hanımefendi merak etmeyin, buradayız. İhbar vermişsiniz, ne oldu? Evinize hırsız mı girdi yoksa?
Ay hayır, evime hırsız girmedi.
Hı, evinize hırsız girmedi mi? E beni neden çağırdınız o zaman buraya hanımefendi?
Şey, evime fare girmiş de çok korktum. O yüzden çağırdım sizi Kerem Bey. Kusura bakmayın.
Ya hanımefendi, bir fare için polisi mi çağırıyorsunuz ya?
Ama fare çok büyük Kerem komiser, görmüyor musunuz? Hala evimin içinde dolaşıyor. Çok korktum, o yüzden çağırdım.
Hanımefendi ben ne yapayım, ben fare avcısı mıyım? Bir daha böyle boş konular yüzünden polisleri rahatsız etmeyin lütfen.
Ay peki, kusura bakmayın. Hatamı telafi etmek için size bir kahve ısmarlayayım, ne dersiniz?
Yok yok, benim yapacak işlerim var. Siz bir daha böyle boş konularda polisi aramazsanız seviniriz.
Lütfen sabahki yanlış anlaşılma için özür dilerim. O yüzden size bir kahve ısmarlayayım lütfen.
İyi madem, peki hatanızı anladıysanız bir kahve içerim.
Tabi tabi siz şöyle oturun, ben hemen yapıyorum kahvenizi Kerem Bey. Lütfen Kerem Bey, siz keyfinize bakın. Lütfen Keremcim, ben şimdi sana hemen kahve hazırlıyorum, tamam mı? Sen keyfine bak. Şöyle güzel bir kahve hazırlayalım. Evet, kahve makinesi ve kahvemin içine çok güzel bir şey koyacağım. Uyku ilacı koyacağım ve Kerem'i bayıltacağım. Kerem komiser birazdan bu kahveyi içtiğinde bu elimdeki uyku ilacı sayesinde hemen şöyle kahvesinin içine koyalım. Tamamdır. Kerem birazdan bu kahveyi içer içmez bayılacak ve sonrasında hain planımızı devreye sokacağız. Bekle bakalım Kerem, sana söylemiştim, eninde sonunda benim olacaksın demiştim. Şu uyku ilacından iyice koyalım içine, koy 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 koy. Tamamdır, işte oldu.
Hanımefendi kahve hazır değil mi? Benim yapacak işlerim var, hadi.
He, tamamdır, kahveniz de şimdi hazır olmuştu, getiriyorum Kerem Bey, getiriyorum. Şöyle alalım kahvemizi. Tamam. Kahveler hazır, hemen geliyorum. Şöyle oturayım, bir tane size, bir tane de bana. Afiyet olsun Kerem Bey.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Kahvemi içip hemen gideceğim. Yapacak çok işim var biliyorsunuz, ben polisim.
Evet evet, çok haklısınız gerçekten. Sizi işinizden alıkoymak istemem. Kahvenizi hemen içebilirsiniz.
Hmm, kahve de süper olmuş ya. Siz bunun içine ne koydunuz? Bir şey mi koydunuz ki?
Ha, yo, içine hiçbir şey koymadım yani, sıradan kahve.
Elinize sağlık, gerçekten kahve hmm, harika olmuş ama sanki biraz uykumu getirdi gibi bu kahve. Hmm.
Ha, demek uykunuz gelmeye başladı. Aa, nasıl oldu inanamıyorum.
Hanımefendi bunun içine bir şey koymadığınıza emin misiniz? Çok uykum geliyor da.
Yok yok Kerem komiser, sen uyu uyu hadi uyu.
Bayılıyorum.
Hı, işte planım işe yaradı. Kahvenin içine koyduğum uyku ilacı sayesinde Kerem komiser uyuyakaldı. İşte şimdi planım işe yaradı. Çocuklar, ben markete gidiyorum. Sonra da babanızın yanına uğrayacağım, tamam mı? Siz evde bekleyin. Tamam anne, biz evdeyiz. Arkadaşlarımla oyun oynayacağız birazdan. Tamam çocuklar, evden ayrılmayın.
Ay gideyim de Kerem'in yanına uğrayayım. Sonra da market alışverişine çıkarım. Tamamdır, işte polis merkezine de geldim. Kerem aşkım neredesin ha?
Oo, Aslı polis hoş geldin. Kerem komiser yok.
Aa yok mu? Nerede ki Kerem komiser?
Vallahi Kerem komisere bir ihbar geldi. Bir kadından ihbar geldi. Kerem komiser de gitti.
E hala gelmedi mi ihbardan?
Hala gelmedi, ulaşamıyoruz. O kadının evine gitmişti.
Ne? Hangi kadın? Nasıl yani? Bir kadının evine mi gitti Kerem?
Evet, ihbar geldi. Kerem komiser de gitti ama geri dönmedi. Ulaşamıyoruz.
Sen şu kadının evinin adresini bana söyle bakayım bir.
Tabii ki şu arkada Teknosa'nın yanındaki ev.
Tamamdır, ben şimdi oraya gideceğim. Bakalım Kerem orada ne işler karıştırıyormuş.
Ay yoksa bu Kerem beni aldatıyor mu? İnanmıyorum. Hı, işte söyledikleri adrese geldim. Kerem'in arabası da burada duruyor. Ama Kerem yok. İçeride olmalı. Ne yapıyor acaba burada? Kadının evinde ne yapıyor? Umarım Kerem beni aldatmıyordur. Yok yok ya, Kerem böyle bir şey yapmaz. İnanmıyorum. En iyisi gidip şu kapıyı çalayım. Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu? Kapıyı açın. Hey, kimse yok mu? Açın şu kapıyı. İçeride olduğunuzu biliyorum.
İşte tam da tahmin ettiğim gibi Aslı polis geldi. Geldim, açıyorum kapıyı, bekleyin. Ha, buyurun, siz de kimsiniz?
Asıl sen kimsin? Ben Aslı polis, Kerem komiserin karısıyım. Kerem komiser nerede?
Ha, şey Kerem'den mi bahsediyorsun? Yani benim sevgilim olan Kerem.
Ney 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 ne dedin sen, ne dedin? Kerem senin sevgilin mi? Saçını başını yolarım senin.
Ay hanımefendi, inanmıyorum, siz Kerem'in karısı mısınız yoksa?
Evet, ben Kerem'in eşiyim. Çekil çabuk şuradan. Kerem'in yanına gitmek istiyorum.
Hanımefendi durun, ne yapıyorsunuz? Giremezsiniz evime böyle hanımefendi, bir dakika. Aa!
Piş, piş.
Püh, yazıklar olsun sana Kerem. Bana bunu da mı yapacaktın? Uyan lanet adam, uyan.
Hı, ım, ne oluyor ya? Bayılmışım, içim geçmiş. Neredeyim ben?
Yazıklar olsun sana Kerem. Beni bu kadınla aldatmaya utanmıyor musun?
Hı, aldatmak mı? <clears throat> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben neredeyim?
Yazıklar olsun sana Kerem. Beni aldattığına inanamıyorum. Senden ayrılıyorum, tamam mı?
Ay Kerem aşkım, bu kadın da kim böyle, bu yelloz?
Hı, ne oluyor bana? Hı, Zehra sen, sen, sen benim kahveme içecek koydun biliyorum.
Ne kahvesi ya Kerem, bu kim aşkım?
Aslı aşkım yanlış anladım, ben kimseyi aldatmıyorum.
O zaman bu kadın ne? Neden sana aşkım diyor? Senin burada ne işin var? Neden başkalarının evinde yatıyorsun? Ben anlayacağımı anladım Kerem. Sen beni aldatmışsın. Senden ayrılıyorum. Bir daha asla yüzümü göremeyeceksin. Çocuklarımızı da göremeyeceksin.
Aslı aşkım dur, açıklayabilirim. Vallahi ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar siz de bir şeyler söylesenize. Bu kadın bana uyku hapı içirdi.
Senden ayrılıyorum Kerem. Yalanlarından bıktım artık. Sürekli yalan söylüyorsun.
Aslı aşkım yemin ederim bu kadın bana kahve verdi. Kahvenin içine ilaç koymuş. Uyku ilacı. Ben de o yüzden burada düştüm, bayıldım. Uyuyakaldım. Yoksa ben seni aldatır mıyım Aslı polis?
Hala yalan söylüyorsun. Yalancı. İnanmıyorum sana işte, inanmıyorum.
Aslı aşkım dur, gitme ne olur.
Gidiyorum işte, gidiyorum. Bir daha beni asla göremeyeceksin.
Hayır olamaz, lanet olsun. Bana tuzak kurdunuz, tuzak kurdunuz pis kadın.
Ama sana demiştim Kerem, eninde sonunda benim olacaksın demiştim. Bak şimdi Aslı polis seni terk etti, artık benimsin.
Hadi oradan be, ben Aslı polisi seviyorum, seni sevmiyorum, defol. Aslı aşkım dur Aslı.
Sen git bakalım Kerem, git bakalım. Planlarım başarılı. Planlarımız sayesinde Aslı polis ve Kerem komiser ayrıldılar. <laughs>
Aferin sana, çok iyi bir iş başardın. Tam da istediğimiz gibi Kerem komiser ve Aslı polis artık ayrıldı.
Evet, söylediğiniz gibi Kerem komiser ve Aslı polis benim yüzümden ayrıldılar. Ben görevimi yaptım.
Aferin sana. Asıl görev bundan sonra başlıyor. Kerem komiser artık avcumuzun içinde.
Tabii ki patron, ne isterseniz yaparım. Söylediğiniz her şeyi yaptım. Merak etmeyin, bundan böyle Aslı polis ve Kerem komiser ayrıldılar.
Aferin sana. Görevlerimi bekle. Görevlerim daha bitmedi.
Tabii ki görevlerinize her zaman açığım.
Sıradaki görevin Kerem komiser ve Aslı polisi öldürmek olacak.
Hı, gerçekten mi?
Evet, benden haber bekle. Sana haber vereceğim. Hiçbir yere ayrılma.